İndüksiyon ısıtıcılar ile bir metalin istenilen bir kısmı kısa süre içerisinde çelikleştirilebilir. İndüksiyon ısıtıcısında ısıtma işlemini sağlayan bobin üzerinden yüksek frekanslı bir akım geçirilir. Bu akım bobin etrafında bir manyetik alan oluşturur. Manyetik alan altında bulunan iletken bir nesnenin içinde bir akım oluşturur. Bu akım nesnenin direncinden dolayı ısınarak ısı üretir. Isınan bölge bir süre aynı ısıda bekletilir. Bu sayede oluşan homojen özellik çelikleştirme işlemi için önemlidir. Isıtılan çelik parça genellikle su veya yağ içinde hızlı bir şekilde soğutulur. Bu soğutma çelikte martensitik dönüşümü teşvik eder ve malzemenin sertleşmesini sağlar. Buna benzer daha fazla bilgi için abone olabilirsiniz.